Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta ya biraz ücretsizlerimi açacağız ve e, evet, bugün yine her zamanki gibi kasmaya devam ediyoruz. Normalde böyle başlamıyorum biliyorum. Hadi gel bakalım. Birazdan sesleri kapatacağım. Ben şimdi bir sesleri kapatayım, daha rahat olur bizim için. Ses efektleri, müzik. Tamam. Şimdi daha rahat çekebilirim videoyu. Evet, tekliflerde uy, yüz star hediyesi. Dur bir saniye. Gerçek mi? Yoksa beş mi?
Oha!
De bana şey ver diyorsunuz. Evet, bitirdik. Oha lan, on üç dakikada yüz tane star hediyesi açtık. Dört parmak işe yaradı. En çok sevindiğim şey şu oldu bak. Bu kostümü çok seviyordum. Ee, başka bir de retro nani çıkardık değil mi? Evet. Edgar'a kostüm çıkaramadık. Feng'e bir tane şey mi çıkarmıştık? Yok, o başka bir şeydir. Ee, evet Mortis'e şey çıkarmıştık. Artık Mortis gülebilecek. Mortis'imiz gülecek. Artı iki, evet iki gösteriyor tabii. Bir de gaz çıkardık. kırk birinci karakterimiz Gaz. Ben Gaz'la önceden yanlış oynadım abi. Yine Surge'ümüze yeni kostümünü de takalım. Takalım, evet. Bakayım bir şeyine. Neye bakmadım abi? Gaz'a mı bakmadım sadece? İki gösteriyordu. Halen bir yenilik var diyor. Ne var oğlum? Ücretsiz kostüm mü veriyorlar ne? Hayır, yanına yeni bir şey var falan derler de. Bu sefer hiç dememiş. Nerede oğlum bu? Kamera şakası. Yemin ederim kamera şakası. Bir de şeyine bakacağım abi. Surge'un kostümünün ne olduğuna bakacağım. Hiç bakmadım. Süper Ender'miş. Zaten en fazla Süper Ender Ender falan çıkıyor bana. Gelin biraz Surge oynayalım. <laughs> Düşün, abi hep düşündüğüm bir şey bu. Yani Surge'un elinde muz var. Şeye benzemiyor mu? <laughs> Dilbere dilbere dilben gibi duruyor. İyi lan, ben yetiştiririm bu videoyu. <laughs> Star hediyeleri öyle kutular gibi uzun sürmüyormuş abi. Kutular biraz uzun sürüyor. Hop hop hop. Dur bak.
Gel. Ha Brock. Şöyle ulti attı lan. Blim blim. Su. Evet, çektik suyumuzu. Ama golü de yedik. Basketbolda her, her çoğu kişi puanları gol diyor abi. <laughs> Ya bunu illaki birisi yapmıştır. Puanları gol gol diyorsunuz değil mi? <laughs> Çoğu kişi puanları gol diyor. Mal Yusuf, mallıkta üzerine yok kardeşim. Ateş etsen her şey hallolacak. Keşke gaz alsaydım abi. Surge'ün şeyi yüksek, kupası yüksek. Oğlum Colette daha ne kadar ulti atacak? Şu anda ana avrat sövebilirdim ha. Ya hay ben senin atacağın yeri ya. Bu efsane falan hep şov he. Baksana oğlum destansı ya. Bak şu da ilk savaşçı zaten. En değersiz olan bu. Bu herkeste var. Has. Mal oğlum biz üç kişi iki kişi çıkıyoruz. Yemin ederim iki kişi çıkıyoruz ya. Surge ufacık bir hızın olsa kardeşim. He. Ne günah, ne günahımız var bizim. Ufacık bir hızın daha olsaydı. Aferin lan sana mal Yusuf. <laughs> Aferin. Uç şuna süyle. Hop. Tekrar bir sü. Gönder pası. Hop. Aksesuar boşa gitti ya. Niye durdu orada? A F K mı kaldı? Ve durduk yere bir anda şey yaptı abi. Kazanma şeyini yaptı. Search for attacker. Evet. Basketbolda Surge o kadar iyi değil zaten. Surge hesaplaşma içindir. Surge eşittir hesaplaşma. Abi de doğru lan, ben de niye şey veriyor diyordum. Yeni veriyor diyordum. Evet. Evet. Frank'e hayvan gibi bir can gelmeye başladı abi.
Dur. Abi Surge hesaplaşma karakteri. Genellikle çift hesaplaşmayla girerim Surge'e. Çünkü ölünce birisi arkamda durmuş oluyor. Abi bir de beni arkadaşlarımla oynarken gören oğlum. Çok fazla arkadaşım var. Ama hiçbir oyuna girmiyor abi. Bu arada arkadaşlar Mustafa diye bir arkadaşım var. D G Games. Ee, adını değiştirmiş. Grixman Edits de bildiğiniz gibi adı. D G Games yapmış o da. Yazınca çıkmıyordu bildiğiniz gibi. Artık yazınca çıkıyor. İsterseniz abone olabilirsiniz. Gel lan buraya Primo. Senin üzerinde su denedim. Gel buraya. Hop. Ne yapmamı bekliyorsun? Search for attacker. İşte genellikle bu yüzden Surge'ü hmm, şeylerde... Oğlum artık Star hediyesi görmek istemiyorum lan. Bu ne? Adamlar hayvan gibi Star hediyesi vermeye başladı. Nesiniz oğlum siz? Oğlum ne kadar altınım o. <laughs> Altın sayıma bak. Şüş. Arkadaşlar ben suya basarım ha. Evet bastım. Hayvan gibi bastığım için Stu'yu onuncu seviyeye yaptım. Ben bir de oraya bir süper sürtüş eklerim. Pardon. Sıfır sürtme eklerim. Raj. <laughs> Bu arada Supercell'e buradan teşekkürlerimi sunarım. Adamsınız siz. <laughs> Buradan Supercell'e öpücük atıyorum değil mi? Gus'a e, hesaplaşmada iyi diyorlar. Yani iyi olabilir aslında. Da Gus'ı ben nasıl kullanacağımı pek de iyi bilmiyorum. Neyse biraz yük toplarız, iş biter zaten. Yüklerden can toplayabiliriz aslında. Hatırlamıyorum abi. Gus'ı ben hatırlamıyorum. E nerede benim barım abi? Hani bar vardı lan bunun üzerinde. Hop. Ha, hasar verdikten sonra galiba.
Oğlum süper ender karakterim. Gizemliye ne yapabilirim ki en fazla? Hoppa. İyi güzel en azından. Can alabiliyoruz abi. Can çok iyi alıyor. Ha, galiba hasar verdikçe doluyor onlarda. Şunlardan da bir de olsa var ya. Ee, önceden Brawl Stars'tan tek istediğim bir şey vardı. Oğlum ultisi ne işe yarıyor bunun? mister P yürü git. mister P misin? mister Bean misin? Yürü git. mister Bean. Güzel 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 güzel. İyi iyi güzel. İyi güzel. Yürü git. Lan şaka maka gidecek ya. <laughs> Skippy Dangerous. Ulan şaka maka gitti lan. Skippy Dangerous. Squeak de alacağız lan. Lan. <laughs> Ulan var ya. Ooo, eklenmiş. Evet, ben düşmüş sandım bir an. Şu Leon'un yanına sadece şey eklendi sandım. Zandım ne? <laughs> Yalnız oğlum Cordelius'u ben çok istiyorum ya. Adam iki aksesuarıyla efsanevi oluyor anasını satayım. Yani her e, enderliğe bir süper gelirse bence Cordelius'u süper efsanevi yaparlar. Bir de Crow, e, Spike, Leon yaparlar. Biter iş. Bir de Nani'yi deneyelim, bitirelim o videoyu. Hatta bir de Frank'i deneyeceğiz abi. Yani nerede? Heh. Let's go abi Doxy. Arkadaşlar yine annem çağırdı. <laughs> Pardon. Sesim gelmedi değil mi? Ha. Arkadaşlar yine annem çağırdı. Özür dilerim. Daha doğrusu bu sefer annem çağırdı. Az önce babam çağırmıştı. Şimdi annem çağırdı.
Ya of. Ulan bir an Lu'nun atışlarını unuttum ya. İnşallah düşük kupa gelir. Tekrar oyna verek. Ne diyeceğim oğlum? Ben ayrıca Netro Nani'yi taktım mı lan? Hatırlamıyorum. Takmamışım. Öyle çıkacaktım ya. Neyse. Oğlum bende illaki bir Zero Bot var bu arada. Bakın siz biliyorsunuz. I am so happy. Niye Zero Bot? Ünlü, ünlü bir YouTuber mı acaba? Yalnız konuşurken Pem'e gidiyorduk az kalsın. Gözünüzden kaçmamıştır. Yani o kadar canımız gitti. Hani bele gidilir de. Pem biraz şey. Beli ben öldürdüm. Pem aradan geldi. Neyse en azından Bel'den önce rank aldık. Aslında bu çok engel var. Engeller az mı? Heh. Burası iyi işte. Burası iyi. Yine metroyu takmayı unuttum. Artık alışkanlık olmuş abi. Yüzüme vuruyorum. <laughs> Çok fazla karakterlerin ustalıktan aldığı emojilere baktım ben. Özellikle Mortis'inkine çok şaşıra şaşıra baktım bu arada. Mortis sinirleniyor çünkü. Bak. Aa! Sen ne iş yapıyorsun? Almış aksesuarı. Bak. Abi bu arada Fang ulti atarsa giderim. Ultisini de yanlış kullandı. <laughs> Oğlum. Artık hayvan Frank'i ortaya çıkarma vakti geldi. Hayvan gibi bir Frank'im var abi. Düşünsenize o sırada hiper şarjlı Shelly. Play play. Lan, lan kayıt cihazı yok. Kayıt cihazını kaybettim. Galiba maç esnasında ha gözüküyormuş, tamam. Hop hop hop. Bak beni bak beni sinir etme sana gerilir gerilir. Oğlum. <laughs> İşte şu an yeni bir güncelleme getirdim. Frank artık bunları kırsın. Gel buraya. Bicik. Gel buraya Bicik. Gel buraya Bicik. üç iki sıfır öyle. Oğlum bu şeyler yavaşlamış ya. Galiba herkes şu anda Star hediyesi açıyor. Oğlum hayvan gibi bir teklif ya. Kim kaçırır bunu? Ben de unutmuşum abi. Brawl Talk'u izlemiştim. Unutmuşum bir an. Bak. Abi tam şundan bahsediyorum. Şuradaki Crow'un emojisinden bahsediyorum. Oğlum bu, bu oyun ne? Bu oyun normalde en iyi çeken oyunlar oyunların arasında geçiyor. Hoppa. Karakter. Gel şöyle. Gel buraya. Tabi hayvan gibi canım var abi. Lan! Az kalsın tutturuyormuşum lan. Bana para ver. Bana para. Allah belanı. Bir de gözünün arasına buluyorsun ya. Şlap diye ses çıkıyor abi. Tamam ok. Ya dur buraya. Ulti atamam.
Şuradaki benim bütün killerimi çaldı bak. Şuradaki diyorum. Çünkü ona ismiyle hitap etmek bile suç artık. Ben yeni kural koyuyorum oyuna. Yeter oğlum artık Star hediyesinden soldum lan. Star hediyesi çıkınca kendimi öldüresim geldi bir an. Yeter artık, gelme şimdiden gelme. Şöyle bir, bir maça daha çıkalım bitireyim diyor. Uzun süredir de e, hafta sonları genellikle shorts atıyorum. Arkadaşlar ben e, DigiGames'le biraz şey konuştum abi. De oğlum adam beni kaç kere ekti. Evet, evet. Yanlışlıkla mikrofona kafa atmış olabilirim arkadaşlar. Attıysam özür dilerim. Ben nasıl öldüm? Gel gel hop. Ben dislike'ı bilerek kapatırım hep. Evet. Stu'yu da ustalık üç yapacağız. Oğlum Mortis. Mortis'e o kadar bastım. Mortis de hakkını veriyor değil mi? Değil mi Mortis? Sen artık bunu tak. Oğlum bu arada oyun çok kasıyor lan. Annemin mobil verisinden girmişim. O yüzden kasıyormuş. Neyse arkadaşlar bugünlük benden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.